Hazreti Ömer gibi adam olamadık biz, olamayız. Ayağının tozu, attığı tırnak olamayız, kesip attığı tırnak olamayız. Hazreti Ömer'in bir sopası varmış, böyle bazen vururmuş yalnızken. Muhasebe edermiş kendini. Vay Ömer bunu nasıl yaptın diye. Başkasının günahını konuşmazmış. Yakalarmış ama konuşmazmış. Yakalarmış, hatta zina yapan birini yakalamış. Emir el Müminin, halife dönemi, hilafet dönemi. Zina edeni yakalamış. Hem de yakalamış, tam yakalamış. Çıkmış ertesi gün hutbeye demiş ki ey müminler, ben demiş bir halife olarak zina eden birini yakalarsam ceza vermeye hakkım var mı? Halifeyim ben. Devlet benim. Kanun benim. Nizam benim. Emir el mümininim ben. Ben yakalarsam ceza verebilir miyim? Hazreti Ali demiş ki yok, yapamaz. Dört şahidim var mı? İslam hukukunda zina eden birine bu zina etti diyebilmek için, hani şeriatı kötülüyorlar ya, şeriat kötü, sen iyisin, şeriat kötü. Öyle diyorlar ya, bak bakalım şimdi bir kimseye zina ettiği konusunu yapıştırabilmen için dört tane şahit ama güvenilir olmak şartıyla. Size bir şey söyleyeyim mi? İslam hukukuna göre hepimizi, ben de dahil, İslam'daki şahitlik hukukunun terazisine koyarsak sınıfta kalırız. Ey, benim şahitliğim geçmiyor mu? Vallahi Hazreti Ömer'e göre birçoğumuzun geçmiyor. İslam'a göre. Dört şahidim var mı? Evet var. Güvenilir mi? Güvenilir. Tamam, hadi güvenilir. Diyor ki kılıcın kınına girdiğini dördü de görecek. Kolay mı bu ya? Kılıcın, anladın değil mi ne demek istediğimi? Kılıcın kınına girdiğini görecek. Öyle öperken gördüm, sarılırken, yanında otururken, aynı yatakta gördüm. Hayır. Kılıcın kınına girdiğini göreceğim diyor. Dördü birden. Üçü gördü, biri görmedi. Ceza veremezsin ya Ömer, otur diyor. Dört şahidin yoksa sus. Peki susuyor. İslam'ı görüyor musun? Günahı örtüyor. Hakkım yok diyor. Ben halifeyim demiyor. Ali diyor ki sen de halifesin diye susmuyor. Yapamaz. Bitti. Görüyor musun İslam'ın güzelliğini?
وصلى ربنا في كل حين وسلم بالغدو وبالأصيل على طه البشير بكل خير ختام الرسل والهدي الدليل.
وصلى ربنا في كل حين وسلم بالغدو وبالأصيل على طه البشير بكل خير، ختام الرسل والهدي الدليل. وصلى ربنا في كل حين وسلم بالغدو وبالأصيل على طه البشير بكل خير، ختام الرسل والهدي الدليل. وصلى ربنا في كل حين وسلم بالغدو وبالأصيل.